Embriyo transferinden sonra hastaların uzun istirahatler yapmasına gerek yoktur. Sadece transferin akabindeki ilk yarım saat içerisinde hastaları biraz dinlendirip daha sonrasında normal hayata dönmelerini istiyoruz. İlk üç gün içerisinde çok ağır stresler yaşamamalarını ve daha rahat, sakin bir hayat sürmelerini öneriyoruz. Ama onun dışında sürekli hareketsiz kalmak, bacakları yukarıya kaldırmak, kalçayı sabit tutmak gibi e, gereksiz e, önerilerde bulunmuyoruz. Çünkü bunların başarı şansını değiştirmediği kanıtlanmış durumda. Hastaların embriyo transferi sonrasında esas dikkat etmeleri gereken şey ilaçlarını düzgün kullanmak olacaktır. Çünkü ilaçlar her hastaya göre ayrı hazırlanır. Onların durumuna özeldir ve bu ilaçların kullanılması, saatlerine dikkat edilmesi, aksatılmadan tedaviye devam edilmesi çok önemlidir.